Merhaba, hoş geldin. Günün tüm yorgunluğunu, tüm ağırlığını kapının dışında bırak. Burası sadece sana ait. Huzurun ve güvenliğin olduğu bir yer. Şimdi bu anın, bu sessizliğin ve bu rahatlığın tadını çıkar. Sana derin, dinlendirici ve huzur dolu bir uyku hediye etmek için buradayım. Hazır hissettiğin zaman acele etmeden gözlerini yavaşça kapatmanı istiyorum. Sırtının yatağınla buluştuğu yeri, o yumuşacık teması hisset. Bedeninin ağırlığını yatağa tamamen teslim et. Bütün kaslarının gevşemesine izin ver. Bırak vücudun seni taşısın. Şimdi dikkatini sadece nefesine getir. Dışarıdaki her ses, her düşünce, her endişe yavaş yavaş kayboluyor. Sadece nefesin kalıyor. Derin bir nefes al. Yavaşça ciğerlerinin en derin köşesine kadar karnının ve göğsünün havayla doluşunu hisset. Şimdi yavaşça ver. Bırak o nefesle birlikte günün tüm gerginliği, tüm stresi dışarı çıksın. Nefes al. İçine huzuru çek. Nefes ver. İçindeki endişeyi bırak. Tekrar. Derin bir nefes al. Bir, iki, üç. Tut ve şimdi çok yavaşça bırak. Dört, beş, altı. Her nefes alışın seni daha da rahatlatıyor. Her nefes verişin seni yatağına daha da gömüyor. Gitgide daha ağır, gitgide daha sakin. Şimdi dikkatini vücudunun farklı bölgelerine yönlendireceğim. Ayak parmaklarına odaklan, onları biraz sık ve şimdi serbest bırak. Ayak bileklerin, baldırların, dizlerin, tüm bu bölge yumuşuyor, rahatlıyor, artık dinleniyorlar. Şimdi bacaklarının üst kısmına ve kalçalarına gel. Bu kaslardaki tüm sıkışıklıklar çözülüyor. Bırak erisinler. Kasların tamamen gevşek ve rahat. Karnın, midenin üzerindeki tüm gerginlik yavaşça dağılıyor. Sırtın, omurgan, her bir omurun tek tek yatağın üzerine yayılıyor. Omuzların gün boyunca taşıdıkları tüm yükü yavaşça indiriyor. Omuzların yere doğru çöküyor, ağırlaşıyor. Kolların ve ellerin parmak uçlarına kadar her kas gevşek ve hareketsiz. Ellerin çok ağır. Boynun, çenenin ve boynunun etrafındaki sıkışıklık tamamen çözülüyor. Sanki sıcak, rahatlatıcı bir su akımı bu bölgedeki tüm gerginliği alıp götürüyor. Ve yüzün, kaşlarının arasındaki gerginlik yumuşuyor. Çenen gevşiyor. Dilin ağzının içinde serbestçe duruyor.
Tüm yüz kasların tamamen rahat. Şimdi zihninde sana huzur veren bir yer hayal et. Bu ılık kumsallı bir deniz kenarı olabilir. Kuş sesleriyle dolu bir orman evi ya da belki sadece bulutların üzerinde yumuşacık bir yer. Oraya git, oraya adım at, orada güvendesin. Orada mutlak bir sakinliğin içindesin. Bu yerin kokusunu al, dokusunu hisset. Orada kimse senden bir şey beklemiyor. Hiçbir sorumluluk yok. Sadece sen ve huzur var. Şimdi sana birkaç telkinde bulunacağım. Bu kelimelerin bilinçaltına nazikçe işlemesine izin ver. Güvenliğin içindesin. Hiçbir şey seni rahatsız edemez. Yarın dinlenmiş, yenilenmiş ve pozitif enerjiyle dolu olarak uyanacaksın. Zihnin sakin, düşüncelerin akıp gidiyor, tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibi. Onları yargılamana gerek yok. Sadece izle ve gitmelerine izin ver. Uykum derin ve huzurlu. Uykuya dalmak benim için çok kolay. Derinleşiyorum, daha derin, daha rahat. Her şey yolunda. Her şey olması gerektiği gibi. Şimdi nefesini saymaya başlayacağız. Bu sayıları sayarken her sayıda daha derine battığını hissedeceksin. Her sayı seni uykuya biraz daha yaklaştıracak. Başlıyoruz. on. Çok yavaşça yatağının içine gömülüyorsun. dokuz. Vücudunun tamamı tepeden tırnağa gevşedi. sekiz. Zihnin berrak ve sakin. Tüm düşünceler kayboldu. yedi. Huzur ve güven seni bir battaniye gibi sarıyor. altı. Gitgide daha uykulu. Göz kapakların çok ağır. beş. Derin ve dinlendirici bir uyku seni bekliyor. dört. Artık uyku ve uyanıklık arasındaki o tatlı sınırdasın. üç. Hemen şimdi teslim oluyorsun. iki. Çok derin, çok rahat. bir. Uyku. Uyu. Huzurla. Derin bir uykuya dal. İyi geceler.